Forma giymemek için milli takımı bırakmıştı, İngiliz milli takımını. Zaman zaman bildiğimiz soruları e, sorabiliyoruz. Karşımızdaki acaba kendini biliyor mu diye. E, çoğu tutmadı diyebiliriz <laughs> herhalde. Spor dünyasından renkli haberleri sizlerle buluşturduğumuz program Nesine Mag'a hoş geldiniz. Nasıl geçiyor haftanız? Sizi bugün bahçeye çıkarmak istedim. Salondan biraz kopalım istiyorum ama evden kopmayalım. Evde kalmaya devam edelim şu süreçte. Nasıl geçiyor haftanız? Umarım keyifli geçiyordur, güzel geçiyordur. Benim şöyle böyle en azından bahçede, evde, balkonda bir şekilde zamanı geçirmeye çalışıyorum. Sizler için bugün takım giydim. Uzun zamandır yayınlarda takım giymiyordum. Takım giymeyi özlediğimi fark ettim. O yüzden takım giydim. Olmuş mu? Olmuş dediğinizi duyar gibiyim. Bu hafta şöyle bir bölüm derledim değerli izleyenler, değerli takipçilerimiz. Acaba futbolcular bu dönemlerini nasıl geçiriyorlar? Genelde ilk haftalarda biraz daha renkli haberleri sizlerle buluşturduk. Renkli paylaşımları sizlerle buluşturduk. Hatta e, kimler kendini nelere verdi biraz onlara yer verdik. İşte yemeğe verenler, e, challenge'a verenler. Biraz daha geliştiriyoruz bu bölümü. Kim ne yaptı bölümümüz var. Ne yapıyor bölümü ilerleyen dakikalarda. İlk olarak gündemle başlamak istedim. Everton'da oyuncu Moise Kean E, tepki çeken bir hareketi var. Onunla başlayayım hatta. Karantina döneminde evinde parti vermiş Everton'lı oyuncu. E, haliyle çok da tepki almış. E, evinde parti verdiği için tepki çektiğinden dolayı e, özür dilemiş. Hatta Everton bir dedikoduya göre İtalyan oyuncuyla yolları ayıracak gibiymiş. Ne olacak? Biz de merakla bekliyoruz. Şu dönemde olacak iş mi diyeceksiniz. Olacak iş değil elbette. Çünkü emsal teşkil ediyor birçok oyuncu, birçok teknik direktör. Geçtiğimiz haftalarda hatırlayacaksınız Mourinho e, parkta, ki Mourinho'nun renkli haberiyle devam edeceğiz biraz sonra ama parkta çalışıyordu. Oyuncular öyleydi. Tottenham'lı oyuncular biraz böyle sanki o rehaveti üstünden atmış gibi bir durum söz konusu yaratmadılar. Haliyle e, İngiltere'de özellikle çok tepki çekti bu davranış. Moise Kean'ı bu konuda sanıyorum ki ne yapıyoruz? Kınıyoruz. Bu arada sesler umarım çok gelmiyordur. Mourinho ile devam edelim mi? Hadi Mourinho'nun renkli kişiliğine dair bir haber verelim. Mourinho B B C'nin Big Night In programı için sersem penaltı challenge'ı e, yapmış. E, gelsin bakalım öncelikle bir ekranlarınıza görüntüsü.
I'm Jose Mourinho, and this is the Home Goal Challenge. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh.
Yani izlerken benim başım döndü. O ona kadar gittim. Ama yine de iyi vuruş bence. Yani o ona rağmen, o dönüşe rağmen bence güzel vurmuş. Fena da değil. Ne dersiniz? Ben beğendim. Messi ile devam edelim. Messi şu ana kadar hiç kimseden forma almamış değerli izleyenler. Hatta hayatında tek bir kişiden forma almış. Bu hafta denk geldiğim açıklamalardan bir tanesi buydu. Akışıma da almak istedim. Şöyle diyor. Genelde benden forma istendiğinde karşı tarafın formasını almışımdır. Şimdiye kadar yalnızca bir kişiden forma istedim. O da Zidane'dı diyor. Şimdi yani karşında Zidane varsa da istemeden olmaz, öyle değil mi? Var mı sizin böyle şu olsaydı şundan isterdim dediğiniz? Şöyle bir anım var. İlk Şampiyonlar Ligi maçına gittiğimde Galatasaray'ın Real Madrid'le bir mücadelesiydi. Madrid'deydi. İlk böyle acar muhabir kıvamında gidip gerçekten yıldız oyuncuları birebir gördüğüm anlardan bir tanesiydi. Mesela Ronaldo geçiyor, işte efendim Casillas geçiyor, Marcelo geçiyor. Böyle geçtikçe o anda bulunduğunuz durumdan dolayı aslında onu biraz daha böyle e, ne diyeyim normalleştiriyorsunuz. Normalde çok heyecanlanabileceğim bir konuydu bu. Ki gitmeden önce de çok heyecan doluydum. Ama o, o atmosferde olduktan sonra böyle bir şey oluyorsunuz. Yani tamam, o Ronaldo'ysa ben de acar muhabirim, yani ben de editörüm, yani ben de buyum diyorsunuz. Ya ben dedim en azından mesela o gün hiç kimseyle fotoğraf çektirmemiştim. <laughs> Hiç kimseden imza almamıştım. Yani böyle biraz ne derler? Ee, burnu dik de değil de, kendini beğenmişlik de değil de, bilemiyorum, onu tanımlayamadım şimdi. O ise ben de buyum demiştim. Messi'yi anlayabiliyorum söz konusu Messi olduğunda, öyle değil mi? Zidane da güzel bence. Doğru bir tercih. Şimdi ilk bölümde, yani bu bölümde denk geldiğim açıklamalar, denk geldiğim kareler, onlara yer veriyorum. Daha sonrasında kim ne yapmış bölümüne geçeceğiz. Ee, zaman geçtikçe nostaljik fotoğraflar böyle gün yüzüne çıkıyor değil mi? Kimler kimler bir aradaymış diyoruz. Kimler kimlerle yan yana gelmiş diyoruz. O görüntülerden bir tanesi. Karede gördüğünüz isim Wayne Bridge ile John Terry. John Terry'e bakışı. John Terry bakışı daha doğrusu Bridge'in. Muhtemelen o sıralarda haberi yok tabii Bridge'in. John Terry takım arkadaşı Bridge'in eşiyle birlikte oldu. Hatta sansasyonel bir dönemdi. Hatta Bridge bu yüzden John Terry ile aynı takımda olmamak için, aynı milli takımda forma giymemek için milli takımı bırakmıştı. İngiliz milli takımını. Buradan da böyle bir dedikodu vermiş olalım. Yeni jenerasyon pek bilmeyebilir bu haberleri. E biz arada köprü olacağız. Bu e, kare o zamanlara ait ilginç bir kare olmuş değil mi? Yani Çok Terry'nin bakışı endişe dolu bu arada. <laughs> Acaba fark etti mi? Biz böyle gülüyoruz ama Bridge'in kalbi çok acımıştır. Ah, ah. Şimdi başka bir açıklama ekranlarınıza gelecek. Guti'nin açıklaması. Şenol Güneş'le ilgili çok güzel bir açıklaması var. Hakikaten çok beğendim. Şöyle diyor. Şenol Güneş'ten çok şey öğrendim. Her oyuncuyu karşısına alıp senin mevkiin ne diye sorması ilgimi çekmişti. Şimdi anlıyorum ki oyuncuların kendisini anlatmasını istiyormuş. Çünkü mevki ne dediği oyuncuların ayak numarasını bile biliyordu. Zaman zaman bildiğimiz soruları e, sorabiliyoruz. Karşımızdaki acaba kendini biliyor mu diye. Biraz böyle derin bir e, cümle oldu biliyorum ama zaman zaman öyle oluyor değil mi? Şey gibi bu. Nasılsın demekle ya gerçekten iyi misin? Her şey yolunda mı demek arasında böyle ince bir içtenlik ve ince bir çizgi var. Galiba o çizgiyi çok güzel ayarlıyor Şenol Güneş. Bu da güzel bir açıklamaydı. Bir diğer keyifli karemizle devam edelim. üç Tottenham taraftarı, ikisi Heung-min Son formalı. Baba da haliyle Dead formasını almış, güzel bir espri olmuş ama son esprisi benim esprim kadar iyi değil bence. Hatırlayalım mı? Gerçekten bu son espri. Buyurun gelsin ekranlarınıza.
Basın toplantısında zaman kaybettiğim için buraya geldiğimde bütün oyuncular çıkmıştı. Sona kaldım. Çok kötü. İmzayı alıp çıkacağım hemen.
Şkodran Mustafi ise kitap okuyor değerli izleyenler. Peki hangi kitabı okuyor? Mutluluk Tesadüf Değildir adlı bir kişisel gelişim kitabı okuyormuş. Biraz araştırdım. Joseph Murphy'nin kitabıymış. Hint felsefesinden esinlenen, etkilenen bir doktormuş. Güzel bir kitapmış sanıyorum ki. Ben kitabı önereyim. Bir Mustafi kadar olmayabilir ama iyi hissetmek. Bu da benim okuduğum en güzel kişisel gelişim kitabı. Kişisel gelişim kitaplarıyla çok aram iyi değildir. Fakat bu kitabı kesinlikle önerebilirim sizlere, iyi hissetmek. David Burns'un kırk dördüncü basım. Bu arada psikoloji okuyan öğrencilere tavsiye edilen kitaplardan bir tanesiymiş. Mustafi'nin kitabını bulamıyorsak ben öneriyorum sizlere. Müller, Müller ne yapıyor diye soracak olursanız Müller de eşiyle birlikte yapboza vermiş kendisini ve bir hayli de ilerlemiş. Bahçıvan oldu, yemek yaptı. Böyle her hafta farklı farklı etkinlikleri oluyor Müller'in. Bu hafta yapboza vermiş kendisini. David Alaba, o ne yapıyor dersiniz? O da resime vermiş kendisini. Resim yapıyor. Sanatla arası iyi sanıyorum ki. Yaptığı resim neye benziyor diye soracak olursanız gelsin bakalım ekranlarınıza.
Aa, fena değil. Hadi hadi sanata saygımız sonsuz. Güzel olmuş. Büyük ihtimal tablo olacak. El Şarabi'ye bakalım. Farklı farklı challenge'lar başlattı El Şarabi. E, çoğu tutmadı diyebiliriz <laughs> herhalde. Belki bu challenge'ı tutar. Ekranlarınıza gelsin bakalım. Müslüman oyuncu Benzema ile devam ediyoruz. Neden bunu belirttim? Çünkü Ramazan'a dair bir paylaşım yapmış Benzema. Sahur menüsünü paylaşıyor takipçileriyle. Allah kabul etsin diyelim e, tüm Müslüman aleminin. Bu hafta sosyal medya akışımıza düşen renkli videoları sizler için derledik, ekranlarınıza geliyor.
Hura.
Bien, Pupi.
No.
Nesine Mag'ın bu haftalık sonuna geldik. Kapanışı güzel bir paylaşımla yapmak istiyoruz değerli izleyenler. Ramos sağlık çalışanları için onları alkışladığı bir video paylaştı. Biz de bu güzel video ile paylaşalım. Sağlık çalışanlarımıza minnet duyuyoruz.